Erdoğan sorunların sebebi kıtlık değil merhamet eksikliğidir dedi ne düşünüyorsunuz Sorunların sebebi açlık değil aç açgözlülük kıtlık değil merhamet eksikliği birisi 5 liraya veriyor birisi 10 liraya veriyor ne yapsın buna Erdoğan devlet buna ne yapsın sözüne bu düşünce. Tabii katılıyorum. Yerden göğe kadar haklı. Cumhurbaşkanımız hangisiyle uğraşsın? Dünya ile ayrı uğraşıyor. Ermeni ile ayrı uğraşıyor. İçerideki vatan hainleriyle ayrı uğraşıyor. Stokçularla ayrı uğraşıyor. Marketçilerle ayrı uğraşıyor. Aynı market günde 10 defa mazam yapıyor. Devlet ne yapsın buna? Bıraksın gitsin. Yani karışma ya. Bıraksın gitsin abi. Tamam, karışmayabilirsin kardeşim. Tamam, şimdi. bıraksın gitsin abi. Bırakma değil, biz, biz, ya, uğraşamıyorsa. Tamam bıraksın gitsin. Kim, bıraksın gelecek? Kim gelecek? Kim gelecek? Kim gelecek? Ben geleceğim. Sen gel sorunların sebebinin kıtlık değil merhamet eksikliği olduğunu söyledi. Öyle ne düşünüyorsunuz? Beceremiyorsa bıraksın gitsin. Sözüne ithafen ne düşünüyorsunuz? Sorunların sebebinin kıtlık olmadığını merhamet eksikliğinden dolayı olduğunu merhamet ne yani derken nasıl, nasıl bir merhamet olacak ki yani? Zengin zaten fakirin halinden anlamıyor. Fakir diyor ben açım diyor. O da diyor ki psikolojik diyor. İnanmıyor ki mesela şey dedi, evet aç gözlülük var. 5 liralık suyu yedi buçuk liraya satıyorlar. İnsanlarda merhamet yok gerçekten dedi. Bakın hanımefendi o aç gözlülük değil. Bu kanundur. Bu kanunu koyan da Tayyip Erdoğan değil. Rahmetli Turgut Özal Serbest şeyi. Biz şimdi parti niye değiştiriyoruz? Mesela ben kötüyüm. Beni beğenmiyorlar. Beni beğenmediği için seni getiriyorlar. E şimdi ben yanlış yaptığım için bunu rahmetli Turgut Özal yaptı. O zaman sen de değiştir. Yasaları değiştir. Ben mi değiştireceğim? Vatandaş olarak ben mi değiştireceğim? Değiştir abi. Eğer baş edemiyorsa bırak. Seçim var. Bıraksın o zaman. O bırakmıyor. Bak bak vatandaşları sürünüyor. Bir anne veli ailesinin şey çocuğuna çanta alamıyor ya. Defter alamıyor, kalemlik alamıyor ya. Bu aç gözlülük mü bu ya? Ya yani bu röportajı burada yapacağınıza gidin okulun orada. Yani velilerin sesini duyun ya. Duyursunlar ya hatta. Ama inanmazlar. Derler ki bu psikolojik. Aç gözlülük. Vatandaş yapıyor, esnaf yapıyor. Çarşamba günü mazota 2 lira zam gelecek. Öyle değil mi? Siz daha iyi Zam gelecek. E, 15, e, 15 Eylül başlıyor. Yalan e, değil, e, bir Onu ben ha. de açıklayayım. 15 Eylül'de mazota zam gelecek ve. Ya gelsin de o zaman konuşalım. Gelsin. Gelecek ama, gelsin, ama niye geliyor? Mazota niye zam geliyor? Sen mazotu bulmadın mı? Gelsin. Sen bulmadın mı mazotu? Doğalgazı da buldun. Daha borular döşeniyor. E, boruları halka döşediler işte. Halka döşediler boruları. Niye öyle diyorsun? Ha. Şöyle diyorlar ne düşünüyorsunuz? Madem ekonomik sorun var bu restoranlar kafeler niye dolu? Ya güzel kardeşim bak restoran dolu olacak yani. Şimdi o restoranda kaç tane kişi çalışıyor? Atıyorum 10 kişi. O 10 kişi de her ailede 3 tane çocuk olmuş olsa bir de hanım olmuş olsa. E güzel kardeşim ben gitmezsem o aile o baba nasıl ailesini geçindirecek? Ya gitsin. Niye bir çayı çok mu görüyor? Bir kahveyi ona çok mu görüyorsun ya? Ya içecek yiyecek yani ya. Ben çalışmışım etmişim. Bugün bir Almancı gelmiş buraya gel gidiyor Ben buradan köyüme gidemiyorum ya. Ya bu halk neyin kafasını yaşıyor ben bir türlü anlamıyorum ya. Ya eskiden bir birlik beraberlik vardı. Şimdi ikiye bölünmüş yani. Şimdi ben bir şey söylesem bana diyecekler ki FETÖ'cü. Ben bir şey söylesem bana diyecekler ki terörist. Ya Muğla'da ağaçlar onca ağaçlar yıkıldı ya. Onca zeytin ağaçları gitti. Ne yapacaksın kardeşim? E oraya şey yapacağız. Tok yapacağız. Maden ocağı yapacağız. Ya maden ocağına git başka yerde yap. Zaten oranın köylüsü var orada. Or Orayla geçiniyor. Onlar, ne yapacaksın? Onlar da terörist. Öyle ki ya, ya en azından e ya terörist oraya. olacak. E. Ya da hırsız olacak çünkü geçimi var yani bu çünkü hayal şartı ben yolu yürüyorum yani ben yürüdüğüm yolu sen nereden bileceksin ya ben karnım aç aç demekle nasıl oluyor ben anlamadım ki ya ben burada simit alsam karnım doyacak açlık bu değil ki ama ya benim çocuğum eğer bu telefonu istiyor ben bir baba olarak ben bunu çocuğuma alamıyorsam yazıklar olsun ben öyle babaya ya kaç kişi aileler birbirine giriyor televizyonda görmüyor musun ya hanımı bir şey söylüyor söylüyor kocası tutuyor vuruyor ben bayanları da anlayamıyorum oy nasıl veriyorlar bu İstanbul sözleşmeleri niye kaldırdın kardeşim yasa vardı Yasa var. Neyi ne atıyorum ya? Ne Yasayı kaldırmadı mı Abi kardeşim? Neyi ne atıyorsun? Ya He, neyini kandırıyorsun? Gerçek. Koyduk neyini? Koyduk neyini? Koyduk Bir tane yalan varsa ya. gel buraya. Yok yalan varsa gel. İstanbul Sözleşmesi'ni İstanbul Sözleşmesi'ni kaldırın. Ne İstanbul Sözleşmesi ya? Verdim vereceğim ömrümün sonuna evet, kadar. Vallahi evet. de vereceğim tamam. Evet. Şimdi pahalılığı değil bölünmeyi konuşacaktık. Evet, evet, Herkes evet. birbirini gırtlaklayacaktı lan. Bölünecekti evet. memleket. Kim Kim sen ben? Türk Aleli Laz Herkes yapıyorsun? birbirini gırtlaklayacaktı. Evet şey. öyle. Evet öyle öyle olacaktı. Şimdi bunu da bulamayacaktınız. Herkes birbirini yiyecekti yiyecekti. Sen ne konuşuyorsun? Sen ya, konuşma abi, be olduğuna sen şuraya da lan para pulun olmuş. Para pulun olmuş. Gel elimi koymuyorum acaba. Para pulun olmuş. Para pulu olmuş. A, olmayınca alınca alınca alınca. Alınca alınca. Alınca. ne olacak? Ne olacak? Ne olacak, ne olacak? Ne olacak? Kerane döndüler memleket. Kerane oldu kerane. Kerane olmuş. Keraneye döndüreceksiniz lan. Serbest kim? Bu parti. Lan Deniz Baykal'ın açın videolarını seyredin. Adam karıyı götürüyormuş Sekreterinin milletvekilini. Ona göre cami minaresine göre kılıfını hazırlıyormuş. O mecliste olan olayları ben bugünkü ben 64 yaşındayım. Sen ne konuşuyorsun lan. Sen ne lan? konuşuyorsun. Cami. Sen ne konuşuyorsun. Cami adam yırttı kendini yırttı. Elhamdülillah. Lan sen nasıl Müslümansın ya? Müslümanım elhamdülillah. Bayram camiyi sattı. Niye ona karşı gelmiyor? Hayır, bu? Buradaki gibi şey niye tepki? Ama konuşuyor beni ya. Konuşuyor. Deniz Baykal yırttı kendini tamam, o zina yasası geçmeyecek diye. Adam götürüyormuş götürüyormuş. Var var. Fuş var. Götürüyormuş adam karıyı. bir de kendisi. Aa, Dikkatli olarak canım. Ya, ya konuştuk ama. Atara dedi bana konuşuyor, konuşuyor, ya. Her hafta üç kere görüşüyorum diyordu. Ne diyorsun sen? <laughs> Ya kocasına Adam diyor dedi. ki, karısı diyor ki, kocasına ben <laughs> işe Ay, gidiyorum işe. Abi, Lan, ben karısı karısı diyor canım, ki yaptıklarını ben, ben gözümle gördüm orada şey niye? Yapıyorum. Yayınlayın yani. ne? Yani ya Ne Neyi yapıyorsun? Ben memleket ben mesin, pazarcıyım, ben, mesin. pazarcıyım mesin. ben pazarcıyım. Sen pazarcısın pazarcıyım. belli. Ben hayatı yaşıyorum. Biz de yaşıyoruz. Karı diyor ki. Biz de Ben işe gidiyorum kocasına haberi yok. Sayın Erdoğan, sorunların sebebinin kıtlık değil merhamet eksikliği olduğunu söyledi. Ne düşünüyorsunuz? Ben şöyle düşünüyorum o zaman en fazla merhametsiz onlar yani saraydaki yani günlük bütçenin, aylık bütçenin, yıllık bütçenin altta hesabı yok yani. İnsanlardan tasarruf etmelerini istiyorlar. Bir konvoy çıkıyor. Konvoyun ne başı var ne sonu var yani. Benim fikrim şöyle bir şey var. Yani hazinenin başına bir dinozor oturup kalkmaz ya. Bu biraz ona dönmüş yani. Tabii ki demokrasi var. Sürekli seçimle seçiyoruz ama bir şeyler de ön planda bulunuyor. Mesela şu an çok büyük bir mülteci sorunu olduğunu düşünüyorum ben. Haberlere bakıyoruz. Normal bir tane haber yok. Taciz, tecavüz, gaz, ölüm, kalım. Yani bunlar bir de son birkaç yılda ortaya çıktı yani. Şöyle bir şey var. Ekonomik kriz denilen bir şey var. Bunlar hep görmezler geliyorlar. Yani sürekli gündem değiştirme çabaları var. Ama şu an asgari ücretle çalışan milyonlar var. Bir ev kirası asgari ücreti geçmiş. Bu insan nasıl geçinecek? Ev kiralarını kim yapıyor? Ne e, yapıyor? Ben sen, adam, sen ben adam, yapıyorum. Sen ben yapıyorum bak. Bu şey ev sahibi olduğu şey için, şey ev sahipleri şey olduğu için ev sahipleri yapıyor. Dışarısı piyasa adam, diyor ki, tamam 14-15 bin lira diyor ev sahibine. Tamam, asgari evet, ücret. E, o zaman yapma kardeşim. Yapma konuşulacak ne? bir hali kalmış mı sence? Piyasanın konuşulacak ya bir hali güzel. kalmış mı? Adam diyor ki ben 125'ten fazla yapıyorum. Diyor ki 7 benim işime gelmiyor. On yapıyorum diyor. Ya çık ya evi da. satarım diyor. Ya da diyor işine geliyorsa bu diyor. Ya e şey mahkemeye gidiyorsun. Mahkemeye gidiyorsun. De. Mahkemeye gidiyorsun. Mahkemede kaç tane dosya var siz biliyor musunuz? Mahkemelerde artık dosyalar iki seneye kadar taşıyor. Bakın sabah uyandığımda ben evin altını ben sular götürdü. Ev sahibini arıyorum. Ev sahibi bana yüklüyor. Diyor ki ya yapacaksın diyor. Ya da evimden çık. Ben de ona dedim ki vermiyorum. Git mahkemeye ver. Al. Sabah bana atmış. Sabah tarihe bak. Daha yeni. iki saat olan bir şey. Ya ben bunu da yaptığım zaman benim kiram ayda on bin, on iki liraya gidiyor. Nasıl ödeyeyim? Ben asgari ücretle çalışıyorum. Ta Sirt'ten buraya kadar geldim. 120 yirmi lira masraf ettim. Nasıl ödeyeceğim? Kaç yılda çıkacak? Üç çocuk yetiştiriyorum. Nasıl yetişecek? Hadi arkadaşlar nasıl yetişecek? Al. Diyor ki ver mesela evimden çık. Nasıl çıkayım? Nasıl çıkayım? Nasıl çıkayım? Bak. Arkadaşlar bak tarihe bak, biz bak sabah uyanın, biz. biz bunu biz yapıyoruz bak. Sen ben yapıyoruz, Allah Allah. Sen Allah Allah. Ben yapıyoruz Allah Allah. bunu. Ev sahibini arıyorum, ben, ben. tamam mı? anlaşlı olsaydık, anlaşlı olsaydık değil birbirimize. Değil işte değil bak, değil bunu değil biz, biz, biz yapıyoruz. Yapıyorum. Biz yapıyoruz. Biz geçen. yapıyor muyuz? Bu kira'nın A yükselme A sebebiyetini A durdurmanın A tek yolu ne biliyor musun? Devlet memurları A çıkartacak, denetlemeye kaldıracak, ev ev gezdirecek. Kirak yok bekle, kiracıların kontrolünü yaptıracak. Sen ne kadar kira veriyorsun? Diyelim 1500 lira. Ev sahibi sana ne kadar zam yapıyor? Diyelim 5 katını. Ev sahibi çağıracak, ev sahibine bir ceza yazacak. Ev sahiplerinin çoğu kirayı elden alıyor, gayri meşhur alıyorlar. Ev sahiplerinin kiracı her zaman bankaya hesaba yatırması gerekiyor. Tamam mı? Makbuz ve delil elinde olacak. Bir kontratla, bir imzayla kirayı biz ödediğimiz için ev sahibinin işine geliyor. İstediğin şekil zam yapıyor kardeşim. Devletin burada tek bir gevşekliği vardır. tamam mı? Denetleme çıkaracak. Kiracıları denetleyecek. Bir devletimizin yanındayız, ülkemizin yanındayız. Şu an bir savaş çıksa Allah korusun, hepimiz ha değil mi? Kadına kadar hepimiz sağ Savaşa hazır olacağız değil mi? O zaman devletimizde biz bu adamı getirdik mi? Getirdik. Oy verdik mi? Verdik. Ben kendimde oy verdim. Ben vermişim. Bu hükümet de veriyor. O zaman benim devletimde benim yanımda olacak. Ben mağdur olmayacağım. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Güzel sebebinin kıtlık değil, merhamet eksikliği olduğunu söyledi. Ne düşünüyorsunuz? Hayır, hayır. Katılmıyorum. Sorunların sebebi ne? Sadece bir virüs çıktı. Bak, bir virüs çıktı, dünyayı kavurdu, enerji yükseldi. Bütün bu kriz, bütün Avrupa ülkelerinde de var. Endonezya'da da var, Brezilya'da da var, nijerya'da da var. Her yerde var. Ülkemizde de var. Ama bizim ülkemizin Halkı sabırlıdır tamam mı? Bir iş savaş bir gerginlik bir kargaşalık çıkartmıyor. Abi biz, biz, bir biz, biz, biniyor, biz, biz, biz biz Adam 18 milyonluk avucuya biniyor. gelmişsin diyorsun biz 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 sadece sabre ediyoruz. Sabrediyoruz. Suriyeliyi sokmayacaksın o zaman. Biz ülke. sabrediyoruz. Belki bekleyelim bekle, az bekleyelim. Biz, biz, devlet bizim yanımızda olacak. Hayır devlet. Adam devlet sokak çocuğu. Yok devlet sokak çocuğu de, mu? Devletin bir dakika de, abi alkışlamayın. Bir dakika. Eve de, helal Bir dakika. De, abi herkes de, sırayla kon. Devleti biz esirgeme yurdundan mı getirdik, besledik? Yok, biz niye de o zaman devletiniz? Devlet bizim yanımızda olur Dünyanın neresinde devletin yanında olan Savaştan mı?